Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bizler, büyük şeylerin peşinde koşan insanlar, büyük kariyerler, büyük evler, büyük arabalar, büyük başarılar. Dünyanın gürültüsü arasında bazen o kadar kayboluyoruz ki, küçük sandığımız ama aslında kainat kadar ağır olan şeyleri göremiyoruz. Nedir o şeyler? Mesela bir çocuğun gözyaşı, kırık bir kalp veya kanadı kırık bir kuş. İslam'da güzel ahlak denilince aklımıza hep doğruluk, dürüstlük gelir. Elbette de öyledir. Ama İslam ahlakının zirvesi fark etmektir. Başkasının acısını ne kadar küçük olursa olsun ciddiye alabilmektir. Bugün size bir peygamberden bahsedeceğim. Ama orduları yöneten bir komutan, devletleri yöneten bir lider olarak değil, bir çocuğun küçücük kalbini tamir etmeye çalışan bir gönül doktoru olarak. Medine sokakları. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devlet başkanı. Omuzlarında vahyin ağırlığı, ümmetin derdi, savaşların yorgunluğu var. Yürüdüğü zaman heybetinden dağların titrediği bir peygamber. Bir gün yolda giderken küçük bir çocuk görüyor. Çocuğun adı Umeyr. Ama Umeyr üzgün. Umeyr ağlamaktı. Omuzları çökmüş. Sıradan bir lider olsa çocuktur geçer der, yürür giderdi. Meşgul bir insan olsa benim daha önemli işlerim var derdi. Ama o alemlere rahmet Hz. Muhammed Aleyhisselam idi. Durdu. Yanındakileri sordu. Umeyr neden böyle üzgün? Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, onun çok sevdiği Nugayr adında küçük bir kuşu vardı. O kuşu öldü. Bunu duyan Peygamberimiz çok üzüldü. Yüzünden hüzün dökülüyordu. Çünkü kendisi de çok ince, naif ve merhametli bir insandı. Efendimiz Aleyhisselam o yoğunluğun arasında, o devlet meselelerinin içinde aynı günün akşamında acılı bir çocuğun yanına arkadaşlarını da alarak taziye ziyaretine gitti.
Eve girdiğinde Umeyr çok üzgündü ve ağlıyordu. Rahmet peygamberi Umeyr'e yaklaştı ve çocuğun hizasına kadar eğildi. Şefkatle başını okşadı ve şöyle buyurdu. Ya Umeyr, duydum ki kuşun vefat etmiş. Başın sağ olsun evladım, deyip ardından çocuğa sarılmıştır. İşte İslam ahlakı budur. Bir çocuğun yasını ciddiye almaktır. Acıyı küçümsememektir. Karşısındakine senin derdin benim derdimdir hissini vermektir. Kardeşlerim, bugün bizler en yakınlarımızın bile derdini dinlemeye tahammül edemezken, Efendimiz bir serçenin ölümünü dert ediniyordu. Bizim güzel ahlaktan anladığımız şeyle onun yaşadığı şey arasındaki fark işte bu inceliktir. Hz. Mevlana ne güzel söyler. Beni üzen, inciten herkese ve her şeye teşekkür ederim. Çünkü onlar bana incitmemeyi öğrettiler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kaba ve katı kalpli olsaydı kimse etrafında toplanmazdı. O bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Allah refiktir, nezaket sahibidir. Yumuşaklığı ve nezaketi sever. Kaba ve sertte vermediği hayrı nezaketi verir. Bir kalp kırmak, Kabe'yi yıkmaktan beterdir. Bu inanca sahip bir medeniyetin çocuklarıyız biz. Güzel ahlak, haklıyken susabilmek, güçlüyken affedebilmek ve en önemlisi karşısındakinin gönül teline dokunurken titremektir. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Mümin bal arısına benzer. Temiz olanı yer, temiz olanı üretir. Bir çiçeğe konduğunda onu kırmaz ve bozmaz. Konduğu dalı kırmayan, incitmeyen bir ahlak. İşte ihtiyacımız olan şey bu. Konuşmamı bitirirken size bir soru sormak istiyorum. Bugün iş yerinizde, okulunuzda, ailenizde, belki bir arkadaşınızın, belki çocuğunuzun kuşu öldü. Belki dışarıdan bakınca çok saçma, çok küçük bir dert gibi görünüyor. Ama onun için dünya başına yıkılmış gibi.
E biz ne yapacağız? Aman canım buna mı üzülüyorsun deyip geçecek miyiz? Yoksa Efendimizin ahlakını kuşanıp, durup, gözlerinin içine bakıp, ey Umeyr, ne oldu senin o küçük serçene? Gel üzüntünü paylaşalım mı diyeceğiz. İslam seccadede başlar ama asıl sınav bir insanın kalbine girdiğinde verilir. Sözlerimi Efendimizin şu güzel duasıyla bitirmek istiyorum. Allah'ım, yaratılışımı güzel yaptığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Rabbim hepimize Umeyr'in kuşunu dert edinen o ince peygamberin nezaketinden bir hisse nasip etsin. Kalp kırmayan, gönül yapanlardan olalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle, merhametle ve hoşça kalın.